Ben Doçent Doktor Altuğ Akın, Yeni Medya ve İletişim Bölüm Başkanıyım. Yeni medya son yıllarda çok popüler bir kavram olsa da aslında yeni olan sadece medya değil. Yeni dünya, yeni yaşam, yeni teknolojiler, yeni sorular, yeni zorluklar, yeni normal, yeni bir kuşak ve yeni medya. Yeni medya ve iletişim bu yeni durum dikkate alınarak yenilenmiş oldukça köklü bir medya iletişim programı aslında. Program öğrencilerimize yaşamın tümüne ve hemen her sektöre bir şekilde temas eden, hatta belki de yön veren yeni medya teknolojilerine, yeni medya kurumlarına, yeni medya kültürlerine ve yeni medya mantığına dair uzmanlaşmalarını sağlayacak bilgi ve becerileri kazandırır. Dijital medyanın yanı sıra basın ve yayıncılık gibi geleneksel medyayı içeren farklı mecraları da göz ardı etmeyiz. Zira yeni medya köklü bir iletişim geleneği üzerine kurulmuştur. Bilgi teknolojileri, telekomünikasyon ve medya alanlarının iç içe girmesi sonucu ortaya çıkan bir alem aslında yeni medya. Veri, ağlar, platformlar ve içerikle anılan, dijital, siber ve etkileşimli sıfatlarla tanımlayabileceğimiz bir alan. İletişimse malum, bir imkanlar okyanusu. Bu ikisinin bir araya gelmesiyle yeni medya ve iletişim alanı ortaya çıkıyor. Yeni medya ve iletişim lisans programının temel amacı bilginin ve verinin toplanması, yorumlanması, işlenmesi ve dağıtılması ve tüm bu süreçlerin yönetilmesi için gerekli olan becerilerin öğrencilere kazandırılmasıdır. Başka bir deyişle öğrencilerimiz anlamlı içeriklerin tasarlanması, üretilmesi ve yönetilmesi alanlarında uzmanlaşırlar. Mezun olunduğunda iletişimle ilgili tüm sektörlerde, ayrıca şirketlerin, kurumların iletişim birimlerinde çalışılabilir. Mesela biraz daha detaya girersek, medya kuruluşları, geleneksel medya kuruluşları, televizyonlar, basın, radyo, reklam ajansları, yeni medya kuruluşları, mesela sosyal medya platformları, yapım şirketleri, dijital iletişim ajansları, yaratıcı endüstrilerin tümü ya da iletişime ihtiyacı olan tüm sektörler, hastaneler, havayolu şirketleri, belediyeler, sivil toplum kuruluşları, eğitim kuruluşları ve elbette üniversiteler, araştırma şirketleri, ölçümleme şirketleri. Buralarda üstlenebilecekleri çok pozisyon var. İletişim uzmanı olarak, içerik üreticisi olarak, sosyal medya yöneticisinden medya ilişkileri uzmanına kadar. Tüm bu alanlarda mezunlarımız var ve onlar sayesinde öğrencilerimiz daha mezun olmadan değerli bir network'ün parçası oluyorlar. Yeni Medya İletişim Programı öğrencilerin kendi ilgi alanlarını ve sahip oldukları yetenekleri keşfettikleri, tercih ettikleri doğrultuda uzman öğretim üyeleri eşliğinde yetkin bir hale geldikleri bir ders ve uygulama bütünü. Yaparak öğrenme mantığının esas alındığı bu program öğrencilerimize uzmanlaşmayı kendi seçtikleri alanda yapma fırsatı tanıyor. Bu sayede zengin bir portfolyo ile mezun olan öğrencilerimiz yine kendi tercihleri doğrultusunda belirledikleri alanlarda ilerliyorlar, yol alıyorlar.
Bölüm öğrencilerimiz üniversite hayatlarının henüz birinci senesinde medya ve iletişim dünyasına giriş yapıyor, bilinçli uzmanlaşmaya yarayacak temel bilgileri ediniyorlar. Ardından ikinci sınıfta stüdyo ve yapım derslerinin devreye girmesiyle yaparak öğrenmeye odaklanıyorlar. Burada yapılan çalışmalar son senedeki portfolyoya hazırlık oluyor aslında. Öğrencilerimiz bu süreçte öğretim elemanlarımızın yanı sıra çeşitli sektörlerden gelen profesyonellerle birlikte çalışıp gerçek içerikler üretiyorlar. Yeni medya ve iletişim bölümüne giren öğrenciler tümüyle yenilenen bir ders programını izleyecekler. Bu önemli bir şey. Gerçekten yeni bir program. Kampüsümüz ve stüdyolarımız gurur duyduğumuz çok önemli altyapı kaynakları bizim için. En güncel teknik olanakları öğrencilerimize sunuyoruz. Bu arada belirtmekte fayda var. Uzaktan eğitimde oldukça tecrübeliyiz. Bu bizler için yeni bir şey değil. Üniversitemiz uzun yıllardır bundan faydalanıyor. Kampüs İzmir bizi kentin kurumlarıyla, bireyleriyle ve imkanlarıyla her an temas haline sokuyor. Ayrıca eğitim dilimizin İngilizce olması ve ikinci yabancı dil medya dünyasında farklılaşmak için çok önemli. Hayat becerileri, takım çalışması, çözüm üretme, kendini ifade, stres altında çalışma gibi beceriler bizim programımızın yine güçlü yanları. Ve belki de en önemlisi öğretim üyeleriyle öğrenciler arasındaki benzersiz ilişki. Biz derslerin çok ötesine geçen, birbirinden öğrenen bir aileyiz aslında.
İzmir Ekonomi Üniversitesi. Bilimle anla, bilgiyle yönet.